Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle evde yetiştirdiğimiz bitkileri gösteriyoruz. Şöyle. Hele şu limon. Bu limon. Bu da limon. Neden var? Evet. Şu limondu değil mi? Ve şu biraz. Şu şu da limon. Şu da limon. Şu burada da. Öbür odaya gidiyoruz. Evet. Şu erik, şu da biraz. Erik. Şu biraz. Şu da düz. Bu da da düz. Düz. E, bu da da düz. Bu da da düz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şu, şuradan kanalıma abone olabilirsiniz.